PDF Annotator'da yaptığımız çözümleri direkt InDesign'a atabiliyoruz. Atalım. Ctrl V ile çözüm katmanı yapıştıracağım. Önce çözüm katmanını seçeyim. Çözüm katmanına yapıştırıyorum. Buradan yerini ayarlayarak, çünkü orantılı olarak geliyor. Direkt vektörel olarak çözüm katmanında kullanabiliyorsunuz. Ama burada bir sıkıntı var. Bakın şu yeşil ve sarı şeffaflığını kaybetti. Bu bazen bazı şeyleri örtebiliyor. Görmüş olduğunuz gibi şuradaki bir görünmüyor tam olarak. Daha büyük problemlere de sebep olabilir. Burada çok büyük bir problem olmadı ama daha kötü bir görünüm olabilir. Peki bunu nasıl düzeltebiliriz? İki yöntem var. Bir, bunları kenara alabiliriz. Kalan kısmı InDesign'a yapıştırırız. Yerini ayarlarız. Sonra bunları seçip atarız. Bakın yerini ayarladım. Ondan sonra nesne kısmından efektler, saydamlığı seçerek kendimiz buna saydamlık verebiliriz. Evet, bakın şu an görmüş olduğunuz gibi sorun çözüldü. Aynısını diğerine de yapalım. Evet, saydamlığı vererek kullanmış oldum. Ama çok sayıda şeffaflık kullandığınız nesne varsa o zaman bu yöntem biraz vakit alır. Diğer yöntem için bunu seçiyoruz. Illustrator açıyoruz. Illustrator'da boş bir belge açtım. Buraya yapıştırdım. Şimdi Illustrator bunu daha iyi analiz ediyor. Çünkü InDesign'da gruplandırmayı çözemiyorsunuz. Vektörel kabul ediyor InDesign ama gruplandırmayı çözmüyor. Illustrator'da ise seçip sağ tıklayıp grubu çözebilirsiniz. Grubu çözdükten sonra bakın Shift'e basarak güncelleme geldiği için habire bir şeyler öneriyor. Shift'e basılı tutarak bunları seçiyorum. Bütün şeffaflık istediğimi. Bakın şurada hemen opaklık var. Bunu %45 yapıyorum. Evet. Tek hamlede bitti. Şimdi bunu alıyorum, kesiyorum ve InDesign'a yapıştıracağım. InDesign'a geldik. Çözüm katmanına bunu yapıştırıyorum. Tabii çözüm katmanı isterseniz kapatırsınız. Doküman görünür, isterseniz çözümle beraber görünür. Sadece yerini ayarlamam kaldı. Orantısı yine bozulmuyor. Böylelikle çözüm katmanı için PDF Annotator'dan direkt vektörel olarak yaptığınız çözümü, dijital kalemle yaptığınız yazıları aktarabilirsiniz. Şeffaflığı da Illustrator yardımıyla ayarlayabilirsiniz veya böyle şeffaflık gerektiren şeyler kullanmazsanız direkt de atabilirsiniz.